Ozan, kamp nasıl geçiyor?
Ee, öncelikle e, kamp yorucu, e, bir ailede yorgun geçiyor. E, zaten yorgunluklardan, maçın skorlarından anlaşılıyordur. E, ben kaldığımız yerle bir şeyler söylemek istiyorum. E, mini takımlarda da burada kaldık. E, ama yani böyle nasıl diyeyim, Bursaspor hani büyük kulüp, daha iyi yerlerde kalması gerekiyor bence. E, ben bunun kanaatindeyim. Çünkü dün üç buçukta akrep girdi odama. Çok sinirlendim abi açıkçası. Onu da söyleyeceğim buradan artık. Ee, uyuyamadım. Ee, ısırsa felç kalacağız. Yani soksa bir şey yapsa felç kalacağız yani. Sinirden uyuyamadık. Bunlar bizim söylememiz gerekmiyor. Ee, kendilerini düşünmeleri gerekiyor bunları. Ama e, bunları tabii görüyorlardır. İşte futbolcu sağlığı önemliyse daha iyi yerlerde yapmamız gerekiyor. Geçen Hamburg'da bir maç yaptık. Zemini görmüşsünüzdür. İdman yaptığımız saha bir hayli şeydi. Ama tabii bunlar düzeltilir. İmkanlarımız buysa yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi sakatlıklarımız var. İşte kasığımızdan sakatlandım. Ee, diğer Volkan abinin sakatlığı, Serdar abinin sakatlıkları var. Yani zeminden kaynaklanıyordur bunların sebebi. Ee, hayallerimi gerçekleştirmek istediğimi de söyledim ama e, sözleşmem, mukavelem devam ettiği için buradayım, kamptayım. Ee, ne gelişir, ne gelişmez hiç bilmiyorum. Ee, başkan teklif gelmediğini söylüyor. Ee, menajerim de teklif olduğunu söylüyor. Bir yerde bir yanlışlık var diye düşünüyorum ben. Yani bir kişide bir yanlışlık var. Ee, ama onu daha çözemedim. Bana yapılan söz, e, verilen sözler var. Daha sözler de yerine getirilmedi. E, onların da yerine getirilmesini bekliyorum açıkçası.
Başkan tarafından herhalde verildi.
E, verilen sözler vardı. Ben isim vermek istemiyorum. E, sözler yerine getirilmedi. E, kendimi idmanlara veremiyorum açıkçası. Yani aklım hep karışık şu anda. E, transferlerden dolayı değil, e, verilen sözlerden dolayı aklım karışık. E, yani Ertuğrul Hoca'nın beklentilerini karşılamıyor olabilirim. E, isteklerini karşılamıyor olamayabilirim e, idmanlarda ama beni de hani anlamaları, anlamalarını istiyorum açıkçası. Sonuçta benim babam hala çalışıyor. Bir futbolcu babasını çalıştırmaz e, düşün, düşünmem gerektiğiyle. Kimsenin de babası çalışmıyordur bir futbolcunun babası ama benim hala babam çalışıyor. E, bu da bana açıkçası koyuyor diyeyim yani. Üzülüyorum babamın sabah erken kalkıp gitmesine. E, onu rahat rahat e, bir çalıştırmamak, hani rahat bir yaşam sağlamak istiyorum. Yani menajerim Ahmet abi e, hiç kulüp söylemedi açıkçası. E, Arda abinin transferinde de Arda abi aynısını yaptı. Hiç isim vermedi, kulüp ismi. E, dillendirince olmuyor dedi. İşte en son bir e, Valencia olayı vardı. O dillendirildi çok. O olmadı. O yüzden hiç şu anda teklif olduğunu bile söylemiyor bana açıkçası. Ama ben eminim bir şeyler vardır zaten. Teklif vardır kesin. E, çünkü bana attığı mesajlarda falan e, bunu belli etti. Ama hiç isim vermedi abi.
Dillendirmek de istemiyordur. Aynı taktikte yürümeye çalıştığını düşünüyorum açıkçası. Kendimi şöyle hazır hissediyorum. Ee, Ben eğer bu sene gidersem e, yurt dışına bir takıma kampta onların e, gittiğim takımın kampında e, kamp yemek istiyordum, idman yemek istiyordum. E, daha hazır olmak istiyordum. E, ben Enes'le konuşuyorum. E, çok zor olduğunu söylüyor bana. Şimdi ben bir transfer olursam bir yere gidersem hani istediklerini veremeyebilirim. E, buranın idmanıyla yurt dışının idmanı çok farklıdır. Biz Fatih Hoca ile milli takımda konuştuk e, geçen kampta. E, o da bana sormuştu. Senin kafan mı karışık? Yani son haftalara doğru bir tempon düştü, bir e, istediklerimizi göremedik sen de ligde dedi. E, ben de ona işte gene aynı şeyleri söyledim. E, sıkıntılarımın olduğunu söyledim. Sıkıntılarımı gidermediklerini söyledim. Onlar inşallah düzelir dedi ama dedi sen bunları takmayacaksın dedi. E, yurt dışında oynamak isteyip istemediğimi sordu. Ben de istediğimi söyledim. Zaten o da en iyisi öyle gördü. Tabii bunu tek Fatih Hoca söylemedi. Hakan Ünsal'la konuştum. Alpay Özalan'la konuştum. E, Tümer Metin'le konuştum. E, hepsi gitmemi söylediler. E, orada sana hani adam gibi davrandığını gösterdiler, e, gösterirler dediler. E, orada insan olduğunu anlarsın dediler. Her şeyle dediler. E, benim de tabii öyle dedikleri için bir hayli böyle bir hevesim geldi gitmek için. Ama tabii mukavelem devam ettiği için abi beklemek zorundayız. E, gidemezsem de burada zaten kalacakmış gibi çalışıyorum idmanlarda.